Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önüme çıkan bütün oyunları oynayacağım. Yani şey gibi. 5 yaşında bir çocuğum ve tabletim var. Hadi başlayalım. İlk oyun. Evet, ilk oyunumuz. O. Merhabalar. Ben bunu oynamışım. Nasıl ya? Nasıl ya? Sünger çocuk abi. Bu ne oğlum? What the hell? Aa, ödüller, reklamlı ödül mü? İstiyorum abi, ben reklam istemek istiyorum. Oh hell. Oh yeah. Açalım. Oha. Hocam karakter, oha, karakter verdi. Arkadaşlar, karakter mi verdi? Yo. Bu ne o zaman? What the hell? Abi burada ne var? Ben bir daha reklamlı ödül almak istiyorum abi. Bu sefer yumurta. Hayır. Evet, ben yumurta açmak istiyorum. Of of of. Şu an ekrana basıyorum. Of. Ne yapmam lazım? He. Tamam, nasıl açacağım buldum. Of. Çoğaldı. Abi ne paraymış. Burada ismim çok güzel değil mi ama? Chat ne diyor ya? Rengarenk var mı? Yok. Brawl Stars gerçekten güzel oyun. Kulübelerine girin. Chat ne diyor? Chat ne diyor? Oha, chat ne diyor ya? Bu ne Allah? Arttır. Ne? Krap taş. Yani şaka mı bu? O zaman oyun oynayalım. Ne oynayalım? Hiper şart kasası.
Let's choose a pack. We have common, Legend, rare, and gold packs here.
Ne lan? Ver bunu bana, ver. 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 Bu ne abi? Wow. Evet abi. Wow. Hı. Bir saniyeliğine kendimi göstermeyeceğim. O. Abi ben efsane paket almak istiyorum. Hayır. Hayır. Aç. Of. Of. Of.
<coughs> Acaba oyunu bitirebiliyoruz mu? Sonraki. Ver. Ben efsane paket istiyorum hadi. Of, oyun da mı oynuyorsun? Abi dur. Şunları şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Boom abi, hani bana reklam ver. Of abi, ne? Yok abi, ben para ödemem. Oo, reklam var demek ki, reklamsız diyor. Paket satın al. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Yine aynı. Yes. Yes. Paket al.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği
Hayır. <laughs> Oh, şey al hadi. Hadi lütfen hadi. Oh. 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 Evet, mini set bir, evet koy abi. Şöyle güzel. İkisi de aynı değil mi? İkisi de 4. Bu da 4. Bu 6. 7. Sonra bir abi. Ver bana game, ver game. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Oo, ben kolori istiyorum ben. En güçlerini mi koydum ben? Yendim ki bunu. Ha. Hadi bakayım. Göm bunu abi. Yendim. Ağlamayın. Hayır, bunu alacak. Ha, geri zekalı. Buna bunu ver. Bum abi, tek hatta. Rakibin sırası. Saldır. Kime saldırayım? Şuna saldırayım. Şunu direkt bir tek atalım. Abi bize onlardan lazım ya. Hayır, ölmesin o. Oh yeah. Bitti, kolaydı S. Evet, bana Frosty'ye verdi. Ben yakından dövüş istemiyorum. Hayır. Mini monster. Oğlum. Hala bir reklam vermedi de yuh yani. Abi bana reklam verir misin lütfen? Bana reklamlı bir şey istiyorum. Bana kesinlikle, oh evet, reklam. Abi bu da gelmedi ki. Evla o süper pek. Evet abi. Kaç tane kart var lan bunun içinde? Bir der. Çift.
Chat ne diyor chat? Chat, evet, ben 2x ödül istiyorum. Ya bu oyun daha çıkmadı. Bana niye bunun reklamını? Abi ikide bir reklam gösteriyormuş, bu oyun tam benlik. Twerk Battle. Hadi bakayım. Abi bu oyun ben reklamım diye bağıran bir oyun yükledim. Hayır, verme. Zaten sileceğim bu videodan sonra. Abi daha bir şimdi ama alttaki reklamları saymıyoruz değil mi? Evet, tut ve sürükle. Evet, ben bunu istiyorum. Ben böyle oyunlar istiyorum. Bu ne lan? Oo, bu ne oğlum? <laughs> Ben Twerk Battle oynuyorum. Abi bu ne? Ne yapacağız? 6. Boom! Kadın öldü oğlum. Hadi bana bir reklam ver. Hadi reklam ver. Reklam ver bana. Reklam ver. Bana reklam ver.
Bir bakar mısın?
Verdi, hayır. Erkek adam diyorum. Ağlamaz diyor. İkisi de aynı mı? 2 3 niye bu 3? Ayrımcılık var hocam. Neyse. Oynamaya devam ediyoruz. Ben Twerk Battle oynayacağım hocam. Ortada koca bir ağaç var <laughs> direkt. Niye durduk? Ha, kendi hareket etmiyormuş. Kendi hareket ediyor sandım. Havalı. 7. Yes. Boom. Hayır, 6.4 4 var. 4 ver bari. Abi yetmez mi hadi. İyi bir reklam ver. Hayır, gitmiyor. Gücünü 3 yap, devam. Abi bana reklam verir misin? Reklam istiyorum. Hadi skibidi domdom yapısı reklamı bile olur. Ama bana reklam verin. Şuna boom birden böyle. Üf. Dur, bunları dövebiliyor mu? Boom. <gasps> Twerk Battle. Kimle? Of, bu kim oğlum? Of. Boom, artık bana ne yapabileceksin? Of, küçük poponla ne yapabileceksin bana ben? Tek atım. Of. Kadın öldü. Ama
I like it cut, G.
of, ver. Ver. Ver bak, şunu oyun indireceğim ha. Bu oyun ben reklamım diye ateş ediyor abi. Abi bu kesin reklam içeriyor var ya, bak bak. Bak reklam izleme. Reklam. Reklam bak. 3 yorumda da reklamsa abi. Bu oyun net reklam içeriyor. Of. MC mi? Başkan simülatörü.
Oo. Oo. Ben bu oyunu istiyorum abi. <laughs> Neyse, biz Hair Tattoo Usta Kuaför oynayacağız. Bak bana 2 saattir şey oyunun reklamını veriyor. Bu oyunun reklamını veriyor. İnşallah telif yoktur da. Abi bu oyunun reklamı verme oğlum bana artık. Age of Empires reklamı verme bana. Ya bir de Level Infinity yapmış. Merge Miners mı? Bu oyunda ben reklamı diye bağırıyor. Oyna ver. Ver. Oh, like a boss. Of, ben bu saçı yaparım abi. Ben bu saçı yaparım abi. Abi dalıyoruz hemen bu saçı abi. Abi, abi ne don oğlum? Ama bunun donu mu olur ha? Dur abicim bak sana hemen istediğin saçı yapıyorum. Abi ateş ediyor saçın. Ne var bunda ya line? Hem. Uf, abi ateş ediyor. Bana fil var fil. Heh, büyük var. Heh. Aynen. Ver, niye yapamıyor? Aynen. Of abi. Abi yani enseye vurmak ben de istiyorum yani. Abi bak lazer epilasyona gitsen böyle yapamazlar bak. Bak mükemmel mükemmel. Oh hell, bu oyunu da ver. Ver ver oyunu ver ver. Abi ben adam tıraş etmeye devam. Abi ne güzel oldu ya saçın işte. Of. Of tam enseye vurmalık da abi o saçı ya. Of ne istiyorsun? Ne? Of tam bu saçı yaparım ben sana abi. Abim gel bakayım sana aynısını yapayım hemen. Şimdi şu saça bir önce bizim şeklimizi verelim. Abi şimdi şöyle hemen sana mükemmel saçım kesimini yapıyorum abi. Abi hemen yapıyorum abi. Şu büyüt abi. Heh, açtık abi. Uf, mükemmel oldu ya. Mükemmel mükemmel. Ya bunda mı oynayacağım? Ver ya ver. Ver hadi iki oynadı. Evet mango mango. Ver birader. Yok abi Türkçe. What the hell? What a sigma. Uf, ben erkek öğretmen olacağım. Oh yeah. Sınıfa soralım. Hangisi hayvan pembe renklidir? Sen? İnek. Aynen kanka. Sen? Flamingo. Doğru abi. LOL ne anlama gelir? Abi şu en arkadakini kaldırabilir miyim ben? Abi şu en arkadaki abi. Ya on değil. Değil genç hayır. Mal mısın? Ha şu şu. Lan şu. Şunu seçer misin? Kahkaha atarak. Hocam doğru ya.
Hop, aa, çift istiyorum ben. Bu ne oğlum? Of, bunu indirmem lazım. Kaslı olacağım abi. <laughs> Ver bunu abi. Abi ben buradan bir an önce gitmek istiyorum ya. Az önce geziniyordum. Life, o, hayatımı seçiyor oyunu vardı. Ah, çok kötü. Aa, tap to play, evet oynamak istiyorum. Son bir reklam daha oynarım abi. Of, böyle mi oynuyorum abi ben oyunu? Böyle. Bu neydi? Bu ne oğlum? Oğlum. Oğlum niye oyun? Ya. Hadi reklam ver bana. Ha, biliyoruz ya. Ya biliyoruz. İlla arabaya mı çarpak, ne istiyor? Hadi bitirdik. Amazing. Hadi bakayım. Abi bu oyun nasıl bir saçma bir... Of. <laughs> Abi bu reklam. Oh, var, reklam var. Evet. Abi bu oyunların aynısı değil mi oğlum?
Restart? Nah, we ain't restarting. We got time.
Hayır.